Kameralarımızı bu kez de DEM Parti'nin diğer eş genel başkanı Tuncer Bakırhan konuşuyor.
İrada gelê Colemêrgê rin bizanibin, em kayyuma kabul nakin. Em kayyuma kabul nakin. Hûn kayyuma kabul dikin. Çok değerli Hakkarili halkımız, kadın yoldaşlar, gençler, emekçilerimiz, Türkiye'nin dört bir yanından Hakkari'deki bu zulme karşı Hakkari halkıyla dayanışmak için buraya gelen siyasi parti temsilcileri, kurum temsilcileri yüzlerce kilometre kat edip bugün burada Sümbül Dağı'nın eteğinde Hakkari halkıyla olan, bu alanda olan herkesi selamlıyorum, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Van'da, Van'da olduğu gibi bugün burada dayanışma içerisinde olan ve Kürt halkını, Hakkari'lileri yalnız bırakmayan değerli dostlarımıza söz veriyoruz. Önümüzdeki günlerde daha büyük, daha güçlü bir mücadeleyle birlikte başta Kürdistan olmak üzere Türkiye'deki iktidarın zulmüne karşı, faşizan politikalarına karşı daha güçlü bir duruş ortaya koyacağımızın sözünü tekrar veriyoruz. Değerli halkımız, günlerdir Türkiye kamuoyu Hakkari diyor, Hakkari'yi tartışıyor, Hakkari kayyumunu tartışıyor. Hakkari'deki bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu tartışıyor. Türkiye tartışıyor, dünya tartışıyor, Türkiye halkları tartışıyor ama iktidar gözünü kulağını kapatmış bir şekilde hala bu kayyumcu anlayışın doğru olduğunu savunuyor. Bugün, bugün Hakkari'ye girdiğimizde kayyum vali, vali kayyum ne yazmış biliyor musunuz? Kentimize hoş geldiniz demiş. Hoşgörünün, barışın kentine hoş geldiniz diyor kayyum. Kayyum efendi, kayyum efendi, bir huzur varsa onu da bozdunuz. Bir barış varsa onu da bozdunuz. Bir halkın iradesine, Zorla, gaspla atanan bir insanın kentimize hoş geldiniz demesini kabul etmiyoruz. Colemêrg kadınların, gençlerin, Kürtlerin, emekçilerin kentidir. Colemêrg iradesini DEM Parti'nin adayları lehinde kullanan fedakar yiğit, onurlu Hakkarilerin kentidir. Colemêrg bizimdir. Colemêrg biziz. Hakkari biziz. Hakkari bizimdir. Sizler, sizler olsa olsa gaspçı olursunuz, olsa olsa misafir olursunuz. İnşallah, İnşallah halkımızın, halklarımızın dayanışmasıyla birlikte bir gün size de bay bay diyeceğiz. Size atayan o ihtiyar, iktidar zihniyetine de bay bay, güle güle diyeceğiz. Bu günler uzak değil, emin olabilirsiniz. Şimdi değerli Hakkariler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne demiş biliyor musunuz? Demiş ki biz hukuku uyguluyoruz. Bakın, evet haklılar. Kürdistan'da Kürtlere karşı bir hukuk uyguluyorlar. Ama o hukuk düşmanlık hukukudur, düşmanlık. Dağını yasaklayacaksın, yaylasını yasaklayacaksın, dilini yasaklayacaksın, sandık kuracak, kuracaksın, iradesini seçecek, iradesini yasaklayacaksın, iradesini gasp edip eş başkanı içeri atacaksın, bir de diyeceksin ki biz hukuku uyguluyoruz. Sen düşmanlık hukukunu uyguluyorsun. Bütün Kürtler, emekçiler, sosyalistler, muhalifler bunu çok iyi biliyor. İşte bizler Türkiye'nin emekçileri, yoksulları, ezilenleri olarak bu düşmanlık hukuku karşısında mücadele edeceğiz. Bu düşmanlık hukukunun bu coğrafyadan, bu topraklardan silinmesi için mücadele edeceğiz. Ve bir kez daha söylüyoruz. Kürdistan'da ikili bir hukuk uyguluyorsunuz. seksen üç yaşındaki Makbule Anne cezaevinde, yetmiş beş yaşındaki Hatice Yıldız kızına cezaevine para gönderdiği için sedye ile cezaevine konulacak. Hrant Dink'i katleden katilleri bırakacaksın. TahirElçi'yi TahirElçi'yi katledenlere beraat vereceksin. Kürdün toprağını taşını yakanı, evini başını başına yıkanı serbest bırakacaksın. JITEM davalarını beraatle, cezasızlıkla sonuçlandıracaksın. Bir de kayyum efendi diyecek ki hoş, hoşgörü kentimize hoş geldiniz. Değerli halkımız, bunlar bize düşman, dağımıza düşman, ZAP'a düşman, Sümbül'e düşman, hukukçumuza düşman, seksen üç yaşındaki Makbule annemize düşman, gençlerimize düşman. Bunlar bizim dostlarımız değil. otuz bir Mart'ta Kürdistan halkı, Türkiye halkları tam da bize düşmanlık yapan, bizi yok sayan bu anlayışı sandığa gömdü. Ama utanma yok, arlanma yok. İki dönem kayyum atamış, kayyumlar belediyeleri soymuş, talan etmiş, Kürdün diline, kültürüne düşmanlık yapmış, kentler toz içerisinde, çamur içerisinde, işsizlik ve yoksulluk içerisinde kıvranıyor. Beyefendi diyor ki ben hukuk uyguluyorum. Hangi hukukmuş bu? Ey beyefendi, bu düşmanlık hukukudur. Bizler var olduğumuz müddetçe Seyit Rızalar gibi, Şeyh Saidler gibi, mazlumlar gibi, Mahirler, Denizler, İbrahimler, Sakineler gibi asla bu düşman hukuku karşısında pes etmeyeceğiz. Bir gün mutlaka ama bir gün mutlaka Hakkari halkı, Amed halkı, Dersim halkı iradesini yansıtacak ve iradesi demokratik bir ortamda kendi kentlerini yönetecek. Bizler iki dönemdir kayyuma pes etmedik. İki dönemdir bu kayyumcu anlayışı sandığa gömdük. Üçüncü dönem hangi yüzle kayyum atıyorsunuz? Buyurun açıklayın. Neymiş? Belediye eş başkanımızın soruşturması varmış. Allah sizin belanızı versin. Soruşturması, soruşturması olmayan Kürt mü var? yedi yaşından seksen yaşına kadar fişlemediğiniz, soruşturma açmadığınız, dava açmadığınız tek bir Kürt muhalif bu ülkede bıraktınız mı? Hayır. Değerli halkımız, burada da takiye yapıyorlar. Bakın, soruşturması olmayan Hakkari Belediye Eş Başkanımız, geçen dönem belediye eş başkanlığı yapan başkanımızın hiçbir soruşturması yoktu. Niye aldılar, kayyum atadılar? Oğlunun cenazesine katıldığı için. Bir başka belediye eş başkanımız davası yok, soruşturması yok. Diyor ki aday tanıtım toplantısına niye katıldın? Ya bir insan partisi tarafından aday gösterilince aday tanıtımı yapılmaz mı? Bunu A K P yapıyor, C H P yapıyor, M H P yapıyor ama Kürt aday kendi aday tanıtım toplantısına katılınca bu suç oluyor, soruşturma oluyor ve yerine kayyum atanma gerekçesi yapılıyor. Bakın, bir başka belediye eş başkanımız hiçbir soruşturması yoktu. Geçen dönem niye kayyum atadılar? Diyor ki sekiz Mart etkinliğine katıldım. Bir kadın eş başkan arkadaşımız. Değerli arkadaşlar, bu yalancılar, bu başları seccadede, elleri semada ama akılları Kürt düşmanlığında olan bu yalancılar sizi kandırmaya çalışıyorlar. Ama bu onurlu Kürt halkı, bu Sümbül Dağı gibi dik, onurlu, kayyuma, faşizme, baskıya taviz vermeyen, onurluca partisine, halkına sahip çıkan bu halk kimin yalan söylediğini, kimin takiye yaptığını çok iyi biliyor. Şimdi bizlere, şimdi bizlere bir görev düşün, düşüyor. Direnişiniz için, dayanışmanız için hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Emin olun, Hakkari'de ortaya koyduğunuz bu dayanışma ve direniş, bu dayanışma ve direniş bundan sonra kayyum atamak isteyenleri düşündürecektir. Bizler irademize sahip çıkmasak, bizler bu rantçı, hırsız, talancı, dil ve kültürümüze düşmanlık yapan bu kayyumcu anlayışı karşısında direnmesek, birlikte olmasak, ortak mücadeleyi büyütmesek, bunlar bizim evlerimize, iş yerlerimize, cebimizdeki paraya, içtiğimiz suya, ekmeğe, zeytine bile kayyum atayacaklar. Emin olun, öylesine büyük bir düşmanlık yapıyorlar ki bir gün bakarsınız bir kanun hükmündeki kararname ile birlikte altı zeytinden fazla yemek yasaktır diyebilirler. Kürtler çalışamaz diyebilirler. Kadınlar evinden çıkamaz diyebilirler. Bu zulüm düzeni karşısında bugün burada olduğu gibi Türkiye'nin dört bir yanında bir araya geleceğiz, duracağız, direneceğiz. Bizi yok sayan, irademizi gasp eden, yaylamızı, kültürümüzü Yok sayan, yasaklayan, bizi açsızlığa, işsizliğe mahkum eden bu kayyum düzeni karşısında ancak birleşirsek, dayanışırsak, burada olduğu gibi her zulüm karşısında aynı dayanışmayı ortaya koyabilirsek, emin olun başarmamak için hiçbir sebep yok. Bakın otuz bir Mart'ta yenilmez diyen, denilen partiyi sandığa gömdünüz. Şimdi bu kayyumcu anlayışı hep birlikte dayanışarak, mücadele ederek göndermeye var mısınız? Dün Van'da olduğu gibi, bugün Hakkari'de olduğu gibi, yarın emekçilerin, yoksulların, ezilenlerin başına gelecek bir kötülük karşısında nerede olursa olsun, Muğla'da, Konya'da, İstanbul'da, İzmir'de, Kars'ta, Iğdır'da dayanışmaya var mısınız? Ben de sizlere inanıyorum. İstanbul'dan, Muğla'dan, İzmir'den, yüzlerce kilometre öteden emekçi, yoksul, onurlu Colemêrg halkıyla dayanışmak için buraya gelen siz fedakarlı yiğit emekçi halkımızın bu zulüm, zulüm düzeni karşısında direneceğini, dayanışacağına, mücadele edeceğine inanıyorum. Değerli halkımız, evet, bunlar istiyorlar ki yeni yüzyılda Kürt olmasın. Bütün akılları, fikirleri, düşünceleri Kürt'ü yok saymak, Kürt'ü yok etmek, iradesini gasp etmektir. Bu düzen karşısında hep birlikte duracak mıyız? İçişleri Bakanı'na da buradan söylüyorum. Durduk yere kayyum atamamışlar. Ya şimdi sizlere söylüyorum. Katilleri arka kapılardan salıveriyorlardı. Şimdi ön kapılarında, ön kapılardan ellerinde tesbihle salıveriyorlar. İçişleri Bakanlığı hukuka davet ediyorum. Hrant Dink'in katilinin serbest bırakılması konusunda bir irade ortaya koymaya davet ediyorum. TahirElçi cinayetinde güpegündüz apaçık kameralar önünde kimin katledil, katlettiği açık, açık bir şekilde ortadayken kayyumla uğraşan, Kürt halkının iradesiyle uğraşan İçişleri Bakanlığı kendi göreviyle, hukukla, kendi bakanlığının sorumluluk alanına giren işlerle uğraşmasına davet ediyorum. Değerli halkımız, biz biriz, sabahtandır Buradasınız, yol geldiniz, yoruldunuz. Güneş ve yağmur altında büyük bir dayanışma ve mücadele örneği ortaya koydunuz. Daha beraber olacağız. Önümüzde uzun bir süre var. Demokratik bir Türkiye'yi göreceğiz. Kürtlerin hakkına, hukukuna, statüsüne kavuştuğu günleri hep beraber yaşayacağız. Kadınların özgür olduğu, demokratik haklarını kullandıkları, gençlerin iş ve aş bulduğu, bu yaylalarımızı, bu güzel dağlarımızı özgürce kullanabildiğimiz, tarım yaptığımız, hayvancılık yaptığımız, buradaki artı gelirin rantçılara, hırsızlara, hırsızlara gitmediği bir düzen için birlikte daha çok mücadele edeceğiz. Emin olun, otuz bir Mart'taki Türkiye halklarının başarısı önümüzdeki günlerde katlanarak, yükselerek, büyüyerek devam edecektir. Cesaretleri varsa Hakkari'den söylüyorum. Hadi buyurun tekrar Hodri meydan. Biz Hakkari'de yeniden seçim yapılmasına da varız. Kendinize, kendinize hırsızlık, yolsuzluk ve usulsüzlük yapan kayyumunuza güveniyorsanız buyurun gelin. Haydi yenileyelim, haydi yarışalım, haydi bakalım Hakkari halkı, Hakkari'li gençler, kadınlar kimi destekliyor, kimden yana oy kullanıyor? Emin olun gaspçılar, kayyumcular iyi dinleyin. Değil iki defa, değil üç defa, bin defa bile bu halkın önüne kayyumu koyarsanız bir gün muhakkak mücadelesiyle, dayanışmasıyla, inancıyla birlikte onları bu topraklardan söküp gönderecektir. Bu dağları görüyor musunuz, bu dağları? Bu dağlar Büyük İskender'e geçit vermedi. Timurlenklere geçit vermedi. Bu dağlar hırsızlara, kayyumlara, gaspçılara asla geçit vermez. Asla. Kayyumcu anlayışa son kez bir kez daha buradan seslenmek istiyorum. Bizler tekrar bizim olanı alıncaya kadar, o belediyeyi halkın evi yapıncaya kadar, o belediyenin kapılarını yirmi dört saat emekçi, yoksul, Colemêrg halkına, kadınlarına, gençlerine açıncaya kadar mücadelemize devam edeceğiz. Edecek miyiz?
Bu sesinizi kayyum da kayyumcu anlayışta duyuyordur. Tekrar boy kedave, boy emegeve, boy hatınave, boy peşvaziyave, boy sekina, sekinave, eser nave navenda Dem Parti'ye ve hemuya tek tev sılav dıkım, rezdari, sılav rezdari xwe ra dişînim, bimînin xêr xweşiyê da hûn bawer bin, hûn bawer bin, em bawerin, hûn jî bawerin, em ê rokê muhakkak van dizana, van kayyumana, van gaspçiyana em ê axa xwe da bişînin dibêjim, bimînin xêr xweşiyê da serkeftin, serkeftin, serkeftin.